Merhabalar, Yatırım Klinik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çok sorulan ve insanların bazı durumlardan şikayetçi olduğu çok önemli bir konuya değinmek istiyorum. Bireysel emeklilikte aktarım ve plan değişimi. İkisini de ayrı ayrı anlatacağım. İkisi farklı şeyler, bunlardan bahsedeceğim. Hemen direkt konuya geçebiliriz isterseniz. Şimdi bugün konuşacağımız şeyler zaten söylemiştim. Birincisi plan değişimi. Bunu niye yapıyoruz? Aslında alamadığımız bazı fonlar var. Onları aktif hale getirebilmek için. İkincisi aktarım ile direkt planı başka bir şirkete taşıma. Bir de bundan bahsedeceğiz. İlk başta plan değişiminden bahsetmeye başlayalım. Şimdi plan değişimi şu oluyor. Siz diyelim 2010 yılında bir plan açtınız. A planı olsun bu plan. Ve 2010 yılında 10 adet fon vardı bu planda alınabilir halde. Siz sadece bu 10 fonu alabiliyordunuz. Yıllar geçti. Bu arada yeni fonlar çıktı sizin mevcut firmanızdan. Tabii daha sonra zaten BEFAS sistemi geldi. Tüm fonlara erişiminiz oldu ama bunu yapan hala bazı firmalar var. Yani eski planda kalıp yeni fonları alamayabiliyorsunuz. Hatta sizde de olmuştur. Uygulamayı açıyorsunuz. Bir tane fon beğendiniz, sizin firmaya ait. Giriyorsunuz, yok. Aramada bulamıyorsunuz. Bunun bir sebebi de bu. Biraz bundan bahsedeceğim sizlere. 2010 yılında bir plan açtınız. O zaman 10 tane fon olsun. Tamamen farazi. Yıllar geçti. Yeni fonlar çıktı tabii ki. 2014 yılındayız. Şimdi şirketin uygulamasına giriyorsunuz. 16 tane fon görüyorsunuz mesela. Siz bunları almak istiyorsunuz ama alamıyorsunuz. Bunları nasıl alabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Bir kere grup fonlarını alamazsınız. Yani alamazsınız. Yani öyle diyeyim. Bir de otomatik katılım fonlarını zaten alamazsınız. Bu konuda da çok geliyor bana yorum. Ya otomatik katılım şu agresif fon almak istiyorum. Alamazsın. Çünkü otomatik katılım fonu. O bireysel emeklilik fonu değil. Onu kesinlikle alamazsın. Grup fonlarında da çok az istisnai olmakla birlikte onu da alamazsın. Bu iki fonu ayrı tutuyorum. Bu fonlar dışında yeni fonlar çıktı ve sen bunları alamıyorsun. Bunun sebebi senin A planında kalmış olman. Hepimizin emeklilik planlarında bir isim var, görüyorsunuz. Plan bilmem ne plan vesaire. Şimdi yeni her sene açılan planların isimleri değişiyor. Ya da yönetmelik değiştiği zaman ona yeni fonlar, yeni özellikler ekleniyor. 2024 yılında ben bir katılımcı olarak yeni sisteme girsem B planıyla gireceğim. Şimdi sen benden 14 sene önce bu sisteme giriş yapmışsın. Sende 10 tane fon var, alınabilir. Bende 16 tane fon var. Ben 2000 A planı olan katılımcı nasıl B planı gibi fon sayısını arttırabilir? Bundan bahsedeceğim. Şimdi bunun en önemli kaynağı şu. Bulunduğunuz firmanın müşteri hizmetlerini arıyorsunuz.
Ve planınızı 2024 yılında en son hangi plan çıktıysa o plan ile güncellemek istediğinizi söylüyorsunuz. Yani eski bir planınızı alıyorlar, ismini değiştiriyorlar, daha fazla fon alınabilir hale getiriyorlar ve plan değişikliğiniz tamamlanıyor. Bunu müşteri hizmetlerini arayarak yapabilirsiniz. Belli bir süre sonra fark edeceksiniz uygulamada planınızın ismi değişmiş ve fon alım sayınız birden artmış. Bunu uygulayabilirsiniz, bunu yapabilirsiniz. Daha da olmuyorsa yetkili kurumlara başvurabilirsiniz. Bu arada dediğim gibi grup planları ve otomatik katılım fonlarını alamazsınız. Onların fonlarına dahil olamazsınız. Kendi planınızı grup planına çeviremezsiniz. Eğer tabii bu işveren tarafından yapılmış bir plansa, zaten kendisi grup planıysa o konuyu ayrı tutuyorum. O ayrı bir konu. O tamamen kurumsal alanın konusu. Ama mevcut bireysel emeklilikleriniz, kendinizin açtığı bireysel emekliliklerde grup planı ve otomatik katılım fonları kesinlikle alamazsınız. Bir diğer konu. Bence plan değişikliğinden daha önemli bir konu. Aktarım ve firma değişimi. Çoğumuz sisteme bir banka aracılığıyla ya da bir arkadaş tavsiyesiyle vesaire gibi durumlarla giriş yaptık. Mevcut firmamızda belli bir süre sonra bir takım eksiklikleri fark ettik ya da bize eksik gelen şeyleri gördük. Daha fazlasını isteyebilirsiniz tabii ki. Dediniz ya bu firma olmuyor ya, şu firmanın şöyle bir özelliği var, bu firmanın böyle bir özelliği var. Ya ben de bu firmada açtım kaldım, burada kaldım. Devlet bize burada aktarım hakkı sunuyor. Aktarım hakkı hangi durumlarda yapılmalıdır? Biraz bundan bahsedeyim. Bulunduğunuz firmadan memnun değilseniz, ben firmamı beğenmiyorum, şu özelliği kötü, uygulaması kötü, danışmanlığı yok vesaire vesaire bir sürü şey buna yazılabilir. Bulunduğunuz firmadan memnun değilseniz aktarım yapabilirsiniz. Firmanızda bir danışmanınız size özel ya da muhatabınız yoksa, yani arıyorsunuz, müşteri hizmetlerinde saatlerce bekliyorsunuz ve yeterli bir bilgi alamıyorsunuz. Ya da size bir danışman ataması yapılmamış, sizi zamanla böyle belli periyotlarda arayan ya da sizin aradığınız bir danışmanınız yok. Bu gibi durumlar da çok önemlidir. Çünkü danışman aslında danıştığınız kişi, yol gösteren kişi oluyor sizlere. Ve örnek verecek olursak kart değişikliği yapacaksınız. Uygulamadan yapamadınız, aradığınız müşteri hizmetlerini bağlanamadınız. Danışmanınızı arıyorsunuz. O sizin yerinize gerekli olan işlemleri halledebiliyor. O yüzden danışman önemli. Fon desteği sağlayabiliyor. Bu yüzden de önemli. Buna dikkat edin. En önemli konu şu fon desteği demişken fonlar hakkında yeterli bilgilendirme ve yönlendirme yapamıyorsanız. Yani siz herhangi bir danışmanla çalışmıyorsunuz. Fonları da bilmiyorsunuz da kimse de sizden bilmenizi bekleyemez zaten. Hayatın koşturmacası içerisindesiniz. Belli bir ekonomik bilginiz var ama emeklilik fonlarına karşı daha henüz kendinizi geliştirmediniz.
Aktarım yapabilirsiniz. Ve bulunduğunuz planlardan rahatsızsanız, dediğim gibi bazı planlarda bir sene boyunca BEFAS alımı yaptırmayan planlar var. Yönetim gider kesintisi olan ve olmayan planlar var. Belki olmayan planlar var. Bunlar özel planlar. Belli başlı koşul ve şartları var. Siz onları sağlayabiliyorsunuz ama mesela normal bir plan açılmış ve kesinti ödüyorsanız, bu gibi durumlardan mevcut firmanızdan rahatsızlık duyuyorsanız aktarım yapabilirsiniz. Bence bu fon hakkında kısmına ayrı bir parantez açıyorum. Çünkü danışmanların size fon tavsiyesi ve fon yönetimine destek olma yetkileri var. Yani sizin portföyünüzü görebildikleri için size ya şu fon şu zaman alınır, bu fon bu zaman alınır. Biraz bunu da bekleyelim, zarar ettik ama biraz duralım, bakın çıkacak. Sürekli fon değişikliği yapmayın gibi gibi birçok tavsiyede bulunacaklardır. Danışmanla çalışmak o yüzden önemlidir. Buna da ayrı bir parantez açtım. Peki aktarım yapmaya karar verdiniz. Hangi koşullarda aktarım yapabilirsiniz? Şimdi bir kere buna bir sınırlama getirmişler. Mevcut planınız ikinci yılını doldurmuş olmalı. Yani 2 yıl sistemde bir fiil, yani 24 ay ödeme yapmış olmalısınız. Birinci ve en önemli kural. Şimdi 2 yılı doldurduysanız biliyorsunuz yönetim gider kesintisi olan bir plandaysanız ya da olmayan bir plandaysanız bile ikinci yılı doldurduysanız bir aktarım yapmak istediniz. Mevcut A firmanız olsun. A firmanız size geliyor. Diyor ki sen bana 2 sene kesinti ödedin. Evet. Kalan 3 senelik kesintiyi de bana öde. Diğer firmaya gidiyorsun ya sen. Planı ben açmıştım sana. Kalan 3 senelik kesintiyi de bana öde diyor. Siz ödeyip diğer firmaya geçiş yapabiliyorsunuz. Ama bu ödemeyi yapmak istemiyorsunuz. Bunun da bir yolu daha var. Eğer planınız 5. yılını doldurmuş ise. Bu şu yüzden. Firmalar sizden ilk 5 yıl kesinti yapabilir. Yönetim gider kesintisi. Siz bu 5 yılı doldurmuşsanız ya ödemişseniz ya da yönetim gider kesintisi alınmayan bir plandaysanız 5 yılınızı doldurduğunuz zaman buradaki diyelim 100 birim paranız var. Bozulur, bu tarafa 100 birim olarak geçer. Firma sizden hiçbir kesinti yapamaz. 5 birim yani 5 yılı doldurmuş poliçelerde aslında kısacası direkt para aktarılabilir. Hiçbir kesinti yapılamaz. Kesinti yapılmadan diğer firmaya geçer. Hatta bu geçiş biraz zaman alıyor. Ondan da bahsedeceğim. Çok kısa bir zaman aslında. Aynı ay içerisinde geçiş yapabiliyorsunuz. Burada da çeşitli durumlar var. Onlardan da bahsedeceğim. Bir de şöyle bir soru alıyorum. Ben firma değiştirdim zamanında. Aktarım yaptım. Bu firmadan da memnun değilim. Ne zaman başka firmaya aktarım yapabilirim? Siz aktarım yaptınız. Bir sene sonra bir başka firmaya aktarım yapabilirsiniz. Yani burada bir sene daha sizi hani kişi aktarım yapabilir birden fazla firmaya ama her aktarım arasında bir yıl bekleme süresi var.
Şimdi demiştim ikinci yılı dolan planlarda bir kesinti yapılır. Bu arada inanılmaz büyük bir kesinti değil. Ama portföyün bir ödediğiniz rakama göre tabii belli bir kısmı kesilir. Ama şunu da söylemek istiyorum. Kesinti yapılsın ya da yapılmasın. Eğer yönetim gider kesintisi olan bir plandaysanız zaten bu kesinti 5 yıl boyunca yapılacaktır size. Yani ben mevcut firmamda kalayım, 5 yıl sonra 5 yılı doldurayım derseniz o 5 yılda parça parça sizden bu kesinti zaten yapılacak. O yüzden ikinci yılı doldurmuş planlar, firmanızı beğenmiyorsanız aktarım yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu şöyle bir tavsiye. Hiçbir destek göremiyorsanız, 5 yıl bekleyip yönetim gider kesintisi ödeyen bir plandaysanız bu kesintiyi zaten ödeyeceksiniz. Bugün ödeyin, kurtulun. Mevcut firmanıza hiçbir kesinti yapılmadan giriş yapmış olun. Bu da çok önemli. Şimdi gelelim aktarım süreci nasıl işliyor, ne yapmamız gerekiyor? Şimdi ilk önce aktarılacak bir firma bulmalısınız ya da bir danışman bulmalısınız, bir acente bulmalısınız. Buldunuz. Mevcut firmanızın müşteri hizmetlerini arıyorsunuz. İkinci yılı doldurmuş olmanız lazım bu arada, bunu da söyleyeyim tekrardan. Hesap bildirim cetveli ve aktarım talep formumu talep ediyorum diyorsunuz. Bunların size o bulunduğunuz hafta içerisinde göndermeleri gerekiyor. Yani evraklar için 5 iş günü demişler ama pazartesi bu aramayı yaparsanız cumaya kadar göndermiş olurlar. Bu formları istiyorsunuz. Bu formlar önemli. Ana formlarımız bizim bunlar. Bu formlar sizin güncel mail adresinize geliyor. Burada şuna dikkat edin. Mail adresiniz güncel olsun. Güncel olsun. Buna çok dikkat edin. Çünkü biz bunu yaşıyoruz. Katılımcılardan aktarım alıyoruz ama evrak gelmiyor. Aslında evrak gelmiş. Eski mail adresi varmış sistemde kayıtlı. Ona gitmiş. Buna dikkat edin. Mail adresinizi güncelleyin. Formlar geldi. Formlar eksiksiz bir şekilde doldurulur. Burada bir danışmanla çalışıyorsanız danışmana teslim edersiniz bu formları. Size yeni firmanızda bir poliçe açılır. Yeni bir poliçe değil bakın, bir tane poliçe oluşturulur. Bu poliçenin içerisine bu evraklar işlenir. Bu evraklar işlendiği zaman artık diğer firmaya gidiyor tüm sorumluluk. Yaklaşık hani 20 iş günü 13 gün içi arasında da bu evraklar tamamlanır ve sizin aktarımınız gelmiş olur. Dediğim gibi kesintiyi yeni firmanız almıyor, eski firmanız alıyor. Bu bir. İkincisi, buradaki paranız ve poliçe süreniz. Yani 5 yıldır sistemdesiniz ya da 10 yıldır sistemdesiniz. Poliçe süreniz yanmıyor kesinlikle. Buradaki poliçenizin aynısı bu tarafa transfer oluyor. Tüm bilgileri aynı. Yani poliçe başlangıç tarihi aynı, emeklilik bilginiz aynı. Kesintiler olduğu zaman ya da olmazsa içerideki paranız da aynı. Buradan buraya bir transfer oluyor diyebiliriz. Aslında kulüp değiştiriyorsunuz diyebilirim size.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Aslında aktarım çok önemli ve ilgilenilmiyorsa yapılması gereken bir konu. Bununla ilgili başka detay merak ettiğiniz sorular olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Siz de bir danışmanla çalışmak isterseniz ve aktarım yapmak isterseniz açıklama kısmına iletişim bilgilerimi bırakıyorum. Buradan iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bazı soru işaretlerinizi gidermişimdir. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun. Yeni açıldık, destek olmaya çalışıyorum sizlere. Çok mutlu olurum. İyi günler diliyorum. Sağ olun. Kendinize çok iyi bakın.